Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Müslüman! Dünyada ve ahirette kurtuluşa ulaşabilmek için Rabbine el açıp yalvararak de ki, ben insanların Rabbine, onları besleyen, terbiye eden, yetiştiren, yöneten, yönlendiren ve koruyan Allah'a sığınırım. İnsanların mutlak hükümdarına, tüm varlıklara hükmeden, her şeyi kontrolü ve otoritesi altında bulunduran, kulluk ve ibadete layık olan biricik ilaha, insanların ilahına. O sinsi şeytanın şerrinden ki, türlü taktik ve yöntemlerle hakkı batıl, batılı hak göstermeye çalışarak, insanların kalbine şeytani dürtüler, kötü düşünceler fısıldayıp durur. Onlar zannedildiği gibi sadece cin şeytanlarından ibaret değildir. Bu şeytanlığı yapanlar hem cinlerden hem de insanlardandır.